24 Ocak 1993 tarihinde katledilen araştırmacı, yazar ve gazeteci Uğur Mumcu'ya aramızdan ayrılışının 28. Yıl dönümünde isminin verildiği ve Bolu Belediyesi tarafından yenilenerek modern bir görünüme kavuşan Uğur Mumcu Parkı'nda bir anma töreni düzenlenecek. Bolu Belediyesi tarafından tamamen yenilenerek modern bir görünüme kavuşan Uğur Mumcu Parkı, Uğur Mumcu'nun aramızdan ayrılışının 28. Yıl dönümü sebebiyle gerçekleştirilecek olan anma töreni ve açılışın ardından vatandaşların hizmetine girecek. 24 Ocak 2021 tarihinin pazar gününe gelmesi ve sokağa çıkma kısıtlamasının devam etmesi sebebiyle anma töreni 25 Ocak 2021 Pazartesi günü saat 11'de gerçekleştirilecek. Anma töreninin ardından Bolu Belediyesi tarafından düzenlemesi yapılarak son derece modern bir görünüme kavuşan Uğur Mumcu Parkı'nın açılışı gerçekleştirilecek.